Direten fikrimde çıkan isyanı bastıracak fermanı taşıyan da dirayet eksikliği göze çarpar ve gözde bebek kırılır. Uçtu bilen kanatlan kanat benim sanat ve hip hop gahta tertip tamam. iki bin on üçte rap tekrar başlar başlar. Ceylan rap'in yetkilisi, sarf edilen sözün en etkilisi. Bu sözün çekim etkisi abisi, Kasba etiketlisi. otuz dört yılın tepkisi, Yunus huzurevi yetkilisi, Halil İbrahim sofrası tepsisi. Yok eksiği eksisi, Sago, Ekle, Kolo, hip hop'un hapsisi. Kopya yetenekler, yalancı tiramisu lablesi. Su yolunda susuz kalan su testisi. Şeytan üzerine işer arın yakala katar sıcak soğuk karıştı yok etsisi. Kibir dağı, hırs bozkırı, bir kin menolipsisi. Noktalı yerleri sen doldur hadi. İki baş gözünle seyret Nikrizi. Alfa ben A B C. Taklit Snoop, fake Kanye. Olmamış Jay-Z, çakma Christina, pişmemiş J-Lo, Folklorik Britney. Kopyalar kum torbası, ben tekme tıpkı Bruce Lee. Rap sözle gelen sert darbe, lirikli bitli. Eline den kiri görüyorum apaçık. Tertemizim desen de göz gördüğüne inanır. Başkası olmuşların sözleri sahte. Yangında ölmüş okul, kırık dolu karne. Eline den kiri görüyorum apaçık. Tertemizim desen de göz gördüğüne inanır. Başkası olmuşların sözleri sahte. Yangında ölmüş okul, kırık dolu karne.
Ghetto, ghetto, ghetto,
Kafiyelerim gaddar bir gerçek ve gerçeksizlerden yüz göz çek. Etraf bolca gerzek, yaşantılar gevşek. Ben onlarla oyun oynarım hem de uzun eşek. Ataklardan hoşlardı yunuşum şekerim. Sineği on parmağımın biriyle ezerim. Ben bir tek bir benle on adet onlardan ederim. Minnoşum şekerim, canımın içi. Kenar mahalle gülü, alemin hiçi. Sen hey çaylak tırtılcık, sago keçi. Sahne benim ve ben yazdım bu skeci. Şiirbaz, gizemli rapçi, otuz beş arifesi, yorgun bekçi. Sen bu şehirde turist gibisin, buranın yerlisiyim ben. Kafamın tasını attırırsam mızrakla derine yüzerim ben. Kuzey kutbundan serin sözlerim ve kutup